Herkese merhabalar. Bu akşam Gesi Bağları'ndayız. Gesi Bağları'nda Mustafa abi bizi bağında ağırlayacak, misafir edecek.
Evet, inşallah.
Teşekkür ediyoruz şimdiden çok.
Ben teşekkür ederim.
Yine yolda devam edeceğiz şeklinde. Tekrardan merhabalar. Hızlıca bir giriş yapıyoruz. Oldukça geciktik. Bu hafta kimler var bakıyoruz. Atakan gelmiş.
Ben varım. Merhabalar.
Ercan abi her zamanki üyemiz. Abone artık Ercan abi bildiğiniz gibi. Battal hocam yine geldi. Mustafa hocam burada.
Merhabalar. Arkadaş Sertaç.
Yeni bir arkadaşımız daha var.
Merhaba Sertaç ben.
Sertaç hocam burada. Ben de Burak, memnun oldum. Umut abi, Kaan abi, Mustafa abi tekrardan ve Mustafa abinin büyük oğlu da burada.
Yok öbür değil mi? Öbür dükkandan al.
Haşim'le de tanıştık. Yolda devam edeceğiz çekimlere. Evet, hadi görüşürüz. Gesi yolundayız. Gesi mesire alanına gidiyoruz. İldem'i çıktık. Bir küçük bir yokuş çıkıp indik. Şimdi arkadaşlarımız geliyorlar. Hepsini göreceğiz. Yine oldukça kalabalığız.
Devam ediyoruz değil mi?
Sola döneceğiz.
Sola mı şuradan?
Evet. Sertaç hocam bana eşlik ediyor. Benden sonra grubumuza katılan ikinci yol yarış bisikleti kullanan arkadaşımız oldu. Ben sayamadım <laughs> kaç kişi olduğumuzu. Aman hocam benim üzerime çıkma. Devam ediyoruz, evet. Görmüş olduğunuz gibi soldan devam ediyorlar arkadaşlar. Şu anda en son biz kaldık. En arkadayım. Şimdi tek tek arkadan başlayarak bütün arkadaşları göreceğiz. Hepsiyle röportaj yapacağız. Şu anda yanımda Davut hocam var.
Merhabalar.
Davut hocam bu hafta katıldı. Davut hocam da bizim ekibimize yeni katılanlardan birisi. Açıkçası ben görüşlerini, düşüncelerini almak istiyorum kendisinden. Ne düşünüyor, ne hissediyor?
Güzel bir etkinlik. Akşam yola çıktık. Gesi'ye doğru gidiyoruz. Gayet güzel yani.
Yoruldum diyor ama yılmam kesinlikle diyor Davut hocam.
Evet, iyi
Biraz yoruldum diyor ama kesinlikle yılmayacağım diyor. Gesi'ye kadar devam. Hatta orada bize Gesi Bağları'nın türküsünü söyleyecek Davut hocam.
Evet, inşallah. Oraya ulaşabilirsem <laughs> söyleyeceğim.
<laughs> Evet. Hocam görüşmek üzere. Diğer arkadaşları da çekeceğim. Yine muhabbet edeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Daha önceki videomda demiştim, ben bahsetmiştim. Her defasında farklı yerlere gidip o yerleri tanıtmak istiyoruz biz. Tabi Ramazan dolayısıyla biraz da bu zor oluyor. Yani gündüz gidip gündüz gözüyle görmek daha bir farklı olur tabii ki her yeri. Şu anda da türküleriyle meşhur, şu anda da türküsüyle meşhur Gesi Bağları'na gidiyoruz.
Mustafa abi, Mustafa Kılıç abi bizi orada ağırlayacak. Şimdi diğer arkadaşların yanına geldik. Kimler varmış burada? Emin hocam.
Merhaba Burak hocam. Güzel bir sürüş oluyor.
Evet, kim söyleyecek bize Gesi Bağları türküsünü? Ha şimdi Mustafa abinin oğlu.
Bağlama bulsaydı yanımda şimdi hocam.
Geçelim de Burak hocam.
Evet.
Bir Gesi Bağlar söyleyelim.
Tamam. Mustafa abi ben söylerim diyor Gesi Bağlarını.
Yok öyle bir iddiam yok ama kimsenin olmadığı yerde
Aa, olur diyorsun.
olur.
Bu arada Mustafa abi enstrüman alet de çalıyordu. Ne çalıyordun abi sen?
Klarnet.
Evet, klarnet çalıyor Mustafa abi. Bir dahaki turumuza bize klarnet çalacak Mustafa abi inşallah. Şimdi diğer arkadaşlarla da görüşelim bir. Ekibimiz bu şekilde. Şu anda geride 5 kişi kaldı. Önümüzde kaç kişi var bakalım. Gidelim yakalayalım onları.
Şu bir yerden sağa dönüyorsun orada oraya geldin mi?
Ekibin geri kalanını burada yakaladık.
İyi tamam, Emin abi yanından nerede o? Ha geliyor herhalde Emin.
Dedik ki viraj döndük 7-8 kilometre sonra kuş cenneti.
20 kilometre.
30 kilometre gitti. Oradan
Hocam abartmayalım, 15-16 kilometreye daha gittik üzerine.
30 kilometre ya, 27 kilometre mi kaç kilometreydi ya?
Bırak ya. 15 daha gittik yani. 6 dedik 15 çıktı yani, o kadar.
Neyse diyor şu tepeyi geçersek diyor tamam geldik diyor 7 kilometre gidiyoruz.
2 ay var ya.
Yani 5 dersin 8 olur da 6 deyip 15 olunca yani.
Hiç kuş görmedik ya.
Yok. Kuşçuya gittiğimizden önce
Cennette kuş yok mu?
Ne bileyim, kuş cennetine gittik, kuş görmedim yani. Serçe namına git, serçe göreydik.
Hocam kuş cenneti biraz daha ilerisiydi.
Anca at gördük de.
Tam yeri de yani o sazlığın olduğu yer.
Mevsimi değildi bu herhalde.
Aynen. Yok ya, her dönem oraya uğruyor kuşlar.
Asıl milli park ileride zaten. Değil mi?
Aynen aynen.
Soysal diye mi gittiniz? Nereye gittiniz hocam?
Biz Soysallı'ya gittik.
Soysal değil de asıl yeri var. Burada leyleği havada görmek gerekiyor.
Orası turistik herhalde değil mi?
Var var, biz gördük yani. Okul gezisiyle gitmiştik.
Asıl yer orası ya görülecek yer. Biz orayı göremedik.
Biraz daha gideydik bari.
Gözlem yeri falan var ya bayağı güzel.
Ben orada zannettim kuş.
Mustafa abinin bize sözü vardı. Gesi Bağları türküsü çığıracak şimdi bize.
O aşağıdaydı.
Kaçamazsın. Biz hakkımızı yukarıya sakladık.
Benden daha iyi ses olan arkadaşlar vardır ya.
Bu akşam semaverlerimizi yaktık. Mustafa abi bize bağında çay demledi. Bana ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama totalde 13 kişi olduk bugün. İlginçtir. Ben video çekmeye başlayınca herkes böyle susuyor genelde.
Herkes gizli çekeceksin sen gizli.
Gizli kamera yerleştireceğim bundan sonra.
Göbeğine koydu bu işi sen.
Göbeğini möbeğini yerleştireceğim.
Sormayın. Bugün hafıza kartının azizliğine uğradık.
Efsane ama abi. Efsane aydınlatıyor ama göbekten.
Ne ya, güzel oldu.
Ama bir zaman sonra şey vurdukça diz çıkıyor zaten. Biraz daha küçük bir şey olursa.
Şu anda arkadaşlara glikoz yüklemesi yapıyoruz. Masayı gördüğünüz gibi.
Açık havada çay 10 numara. Hem de semaver çayı.
Közde olunca farklı oluyor tabii.
Mustafa hocamın eline sağlık.
Ağaç yenir abi.
Afiyet olsun. Bunların yerine alternatif bir şey düşünüyorum.
Eline sağlık abi.
Niye?
Bir dahakine öyle yapalım. Kaan hocam glukoza karşı.
Abur, abur cuburun yerine alternatif bir şey düşünüyorum.
Çayın yanında alternatif bir şey ne olabilir ki?
Ekmek domates falan güzel olur abi ya. Domates, peynir, ekmek falan. Nasıl olsa yaz yani şu an.
Bu yemek için olabilir ama böyle farklı olarak ya buraya yemiş.
Az önceki orijinal muhabbetleri şimdi yapsanız. <laughs>
Orijinal adamı uyandırdılar abi. Onun üstünden muhabbeti yedik ki.
Vallahi hocam açık havada maşallah deri ceketini giymiş.
Ben bir daha azar işitmek istemiyorum.
<laughs> Uyudu ya.
Isınınca uykumu aldım ben.
<laughs> Uyudu ya. Uykuyu aldı. Neyse biz buna şükrettik çünkü giderken de uyuyabilirdi bisiklet üzerinde. <laughs> Patron, senin tek sorunun lastik dostum diyor.
Sponsorumuz şey.
Kazataş.
Hacıtaş.
Mustafa abi, ben sana seni gösterdim şey. Seyit abi tanıyorsun. Sen sana Seyit Götüreceğim.
Bayramdan önce son turumuzu yapıyoruz bugün.
Şu KC Taş'ta.
He. Evet.
Ziraat mühendisi demiştim ya.
Ziraat mühendisi mi?
Hı, ziraat mühendisi.
Bak.
Ha.
Ben sima olarak biliyorum, görüyorum geldikçe ama.
Gel abi gel. Gel gel.
Uzun boylu böyle.
He? Şeyimiz yok.
Gel ya abi otur. Böyle yerine oturmuş gibi olduk.
Doğru, ben de biliyorum onu.
Birlikte oturalım gel. Yok mu ya kimse Gesi Bağları türküsü söyleyecek? Bu Gesi Bağları buraya mı? O Gesi Bağları diye meşhur o Gesi Bağları burası mı oluyor yani?
Bura Kaya Bağı. Burası Gesi değil.
Kaya Bağı mı?
Gesi aşağıda şey yaptığımız yer var ya.
Öyle mi? Velhasılı orası mı oluyor? Yani o türküsüyle meşhur yer orası mı yani?
Orası.
Alalım ya, şeyi nedir? Biliyor musun hiç böyle?
Yok.
Bilen var mı?
Hikayesini mi abi?
Hikayesini bilen var mı?
Ben biliyorum abi.
Anlat o zaman. Gesi Bağları hikayesini Atakan'cığım şimdi bize anlatacak.
Ha. <laughs> Düşünüyoruz nasıl uyduralım falan. Abi Kayseri zamanında Kayseri dışından bir gelin geliyor.
Kayseri erkeklerinde zaten klasik bir şey vardır. Hani gelin geldikten sonra kadın senin olur. Hani annesiyle görüştürmezsin falan, biraz hani tutarlar yani.
Evet.
Bu kadın da aynı şekilde hani ne annesiyle görüştürüyor ne babasıyla. Zaman geçiyor işte ilk babası vefat ediyor, görüştürmüyor. Sonra annesi vefat ediyor, görüştürmüyorlar. Yani kocası yollamıyor hiçbir zaman memleketine. O da Gesi bağlarında dolaşarak türkü söylüyor yani. Hikayesi bu şekilde aynı.
Hikayesi bu. Bu şekilde. Anladım. Peki biliyor musun türküyü? Söyleyebilir misin?
Biliyorum ama söyleyemem.
Hadi ya söyle.
<laughs> Yok. <laughs> Hikayesi benden, devamı sizden abi.
Atakan da bir şeyler çalıyordu. Ne çalıyordun sen?
Ut çalıyor abi.
Ut çalıyor bak. Neydi?
Klarnet.
Klarnet çalıyor Mustafa abi de.
Getirseydik burada olurdu abi mesela.
Valla bir dahaki sefer olmazsa çalgılı falan böyle.
Yok öyle şey değil, ben daha yeni acemi. Yeni öğreniyorum ben de klarnet.
Olsun ki zamanla geliştirirsin. Bugün ben de heveslendim.
Diyorsan her şey var.
Neyi çalayım diye. Gittim bir tane neyciye.
Sessizlik var ya da açmadım yani.
Amca dedim bana az tükürülmüşünden bir tane ney ver dedim.
Bu da dinledim. Sesi daha gelmedi. Yok.
Diyormuş. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. <laughs>
Aldın mı neyi?
Yok ya ben şaka yapıyorum. Şimdi ben değil de bir tane arkadaş bu, ben ona laf olsun diye anlattım da. Kütahya'da okurken bir tane arkadaş kursa yazıldı. Halk eğitim kursuna. Ney kursuna. Dedi bugün geldi çocuk böyle. Burak abi dedi ney kursuna yazıldım dedi. Sonra dedi gittim dedi işte Saman Pazarı'na. Saman Pazarı diye bir yer vardı Kütahya'da. Orada işte bir tane ney yapıp satan adam vardı. Aynı zamanda ikinci el ney de oluyormuş böyle o adamda. Gitmiş adama amca dedim diyor. Gittim diyor amca dedim diyor. Bana diyor az tükürülmüşünden bir tane ney ver dedim diyor, tamam mı? Ben bunu duyunca ilk başta tabii çok hoşuma gitti, güldüm falan da böyle <laughs> komik oluyor yani az tükürülmüşünden deyince böyle.
Evet. Duydukça ister istemez geliyor çünkü geliyor.
Aynen.
Üflemeli çalgıların hepsinde var yani. Özellikle zurnada. Zurna çalanın karşısında limon yememen lazım mesela. Ağzı sulanır. O zaman zurnayı çalamaz.
Aynen.
Titretmesi önemli değil. Patlıyor. Ben bir bastım hocam benim şeye bir patladı. Allah Allah. Güm etti ya.
Birazdan alırsın.
Çay var hocam, çay.
Sessizlik en sevdiğim sessizlik. <laughs>
<laughs> Kendine Müslüman. Kendine Müslüman.
Ercan abi güzel bakış.
Kaç kat
O neydi?
Ya stres önemli değil.
Bugün size bir sürprizimiz var. Közde eti puf yapacağız. Az sonra.
Göz hazır.
Köz hazır mı?
Üniversitede
Şiş varsa hemen başlayabiliriz abi aslında.
Aha şu şişleri bir tane getir.
Benim için bir ilk olacak.
Közde eti puf yapacağız. Evet, bugün sizlere sürprizimiz közde eti puf nasıl yapılır? Evet.
Evet.
Mustafa hocamız da bilmiyormuş.
Çok şaşırdım vallahi gerçekten.
Bugün öğrenecek. Şaşırdı.
Atakan heyecanla közde eti pufu bekliyor.
Şimdi şunu görmüş olabilirsiniz. Marshmallow'u şişe dizip böyle közde eritip yiyenleri görmüşsünüzdür muhakkak. Eti pufun avantajı ise üzerinde Hindistan cevizi olması.
Ben şu yan tarafta.
Hindistan cevizi ateşin üzerinde, yani közün üzerinde böyle hafif kavrulmaya başladığı zaman aldığınızda ve tabii ki içindeki marshmallow da eriyince çok muazzam, mükemmel bir tad oluşuyor. Bugün size bunu tanıtacağız. Şu anda Mustafa abi başladı. Közde bize eti puf yapıyor. Eti pufu şişe taktık. Közün üzerinde çeviriyoruz. Köze değdirmeden yavaş yavaş çevirerek. Üzerindeki Hindistan cevizleri kızarmaya başlayınca koku gelmeye başlıyor zaten.
Koku gelmeye başlıyor zaten.
Evet, o zaman hazır olduğunu anlıyoruz. Mesela şu anda sanki hazır. Çok hızlı oldu. Köz biraz canlı olduğu için tabii ki hızlıca. Mustafa hocam arkadan kokusu çok güzel geldi demeye başladı zaten. Bu hazır. Onu verebiliriz abi. Çok fazla şey yapmaya gerek yok.
Al abi, al. Al hocam.
Şu anda Emin hocam tadacak.
İlk kısmetlisi ben oldum.
Evet. Nasıl? Hocam şurada ye de alalım görüntüsünü şöyle seni.
Çok güzel ya.
Falan yap böyle.
Çok güzel hocam, ben çok sevdim ya. Resmen ağızda dağılıyor kendi kendine ya.
Eriyor değil mi? Yıkılıyor. İzliyoruz tekrar.
Elinize sağlık hocam.
Afiyet olsun.
Atakan ben kendim yaparım dedi.
Yok mu? Ateş iyi mi Atakan orada?
Bunda yok abi işte. Uğraşıyorum ama ters çevirsek olur aslında. Altında bir şey.
Bakayım az daha.
Şu kısım
Hafif akışkan bir kıvam alıyor.
Ya.
Al Haşim.
Haşim gel, deneyimlerini ışık altında alalım senden. Gel buraya. Eti pufu gösterelim. Oğlum yemeden önce bir insan gösterir şurada. O kadar seni boşuna çağırdık buraya. <laughs> İşte görmüş olduğunuz gibi Hindistan cevizi kızarmış. Nasıl?
Mükemmel bir lezzet. Tavsiye ederim.
Akışkan bir kıvam alıyor hocam. Ben en çok o kısmını sevdim yani. Ağzında böyle resmen çikolata gibi akıyor.
Şimdi canımız çekti tabii.
Aynen. Ağzım sulandı.
Oğlum.
Ateş biraz zayıf olduğu için.
İleri tarafta var, burada var herhalde.
Şişle çek, vereyim mi şiş?
Yarın şimdi gökyüzüne bakar
Keşke cuma yapaydım.
Yarın gidiyoruz, yola çıkıyoruz diyor. Aslında dün yapıyorduk. Dün de Kadir Gecesi diye.
Dün Kadir gecesi. <laughs> Yarın cuma.
Salı sallanır, çarşamba çarşafa dolanır.
Tamam mı Atakan senin?
Aynen abi.
Diyen hesap.
Yapayım mı biraz daha birilerine?
Yap yap.
Yap yap tabi. Kendine Müslüman diyoruz ya işte. Çayı kendine doldurur, eti pufu kendine közler.
Al hocam.
Hocam gel şurada ışığın altında yemeden önce bir görelim. Önce şöyle bana doğru çevirin şuraya.
Bakkaldan 25 kuruş aldık.
Bakkaldan 25 kuruş aldık diyor hocam.
Şu an bir 5 lira şu an bir 5 lira oldu yani değeri.
Ama paha biçilmez bir özellik almış şu an.
Bak. Böyle çıtır çıtır.
Hindistan cevizi çıtır çıtır oldu değil mi? İçindeki marshmallow da eridi.
Aynen. Böyle akışkan bir şey oldu böyle.
Soğumadan yemek lazım.
Yapan arkadaşın ellerine sağlık.
Bir.
Mükemmel, mükemmel. Olmaz böyle bir şey.
Yeni bir tat, yeni bir lezzet.
Burak hocam.
Evet.
Burak hocam, Kaan hocam. Şöyle bir tane bak bakayım ya, bir de senin görüşünü alalım.
Ya ben yediydim de bir daha yeriz.
Şimdi yedin miydi?
Yok şimdi mi? Olmuş olmuş.
İyi, iyi abi. Ben Kaan hocamın da yine görüşlerini, düşüncelerini merak ediyorum.
Süper abi.
Kaan Bey almış. Başka marka almış ondan.
Kaan hocam her ne kadar glukoza karşı olsa da eti puf olunca dayanamıyor.
Adam yok kalmadı. Bir tane var, o acıysa.
Harika.
Ne almış?
O olmuş olmadan da ileri gitmiş biraz.
Olmadan ileri gitmiş, yapacak bir şey yok.
Bakayım.
Çok da yanmadı be. Az kaldı şey oldu.
Kemal'in hikayesine dönmüş o.
Başkasına pişiriyor o yüzden böyle abanmış.
Çok iyi olmuş. Benimki de öyleydi abi ya. <laughs> Ama güzeldi.
Kardeşim kavrukları atma diyormuş adam.
<laughs>
Zenciler atıyormuş o kadar kavrukları atma diyormuş. Yanıklar atma.
Yiyecek olan yok mu? Gömerim yoksa. <laughs> Biraz az.
Yapıştır.
Ver, yemeyen arkadaşlar varsa ver Atakan.
Yanık diye.
Onu yap.
İlk defa tadanlar.
<laughs> Közde pişiriyorsa bir an burnuma böyle et ses kokular geldi yemin ediyor. <laughs>
Sen yedin mi?
Alayım abi ben hem şöyle tanıtayım onu hem de şu bardağım şurada dursun.
Yapmıyorum.
O abi biraz pişsin şöyle. Yap ya, çok yaklaştırmadan şöyle pişir pişir.
Köze deyince direkt yanıyor zaten.
Bakayım abi. Az biraz daha.
Kokusu var ya ya. Çok güzel kokuyor.
Teşekkür ettim. İşte közde eti puf bu. Şu kıvamı alması gerekiyor Hindistan cevizleri. Açıkçası yerken ben üst kısmından başlıyorum.
Pedal hızlı çevirme değil de o çevirme sayısına kadans.
İçi erimiş vaziyette. Hakikaten çok güzel, çok eğlenceli yemesi.
Onun şeyleri var ya. Ben de getirdim de.
Hocalarım şu anda kadanstan bahsediyorlar.
Arkadaşlar Çin'den bedava getirdi.
Bedava dediğin 80 liraya mal oldu.
Burada 300 lira diyorlar. Bak,
Oldu mu abi sefer?
200 lira civarında kadansta.
Güzel güzel.
200 liradan aşağı yok.
Tamam, kime yemeyen abi.
Yemeyen var mı?
Biz yemedik, bize mi yaptın?
Al al.
Ha, al abi.
Yemeyenler alsın.
Ya yapıyorum. <laughs> Ulan Deniz yaktı yaktı kendimiz.
Helal.
Başka yok gibi.
Var var, şurada var.
Şurada
Orada var.
Var var, eti puf var.
Çay kalmadı da. Üstüne su çekeyim aynen.
Yapma ya.
Şey biraz Haşim biraz su al. Demin üstüne koy. Abi.
<laughs> Benden sonra birinci.
KaYeToV.
Adam kuzu yağlarından koktu geldi ya.
Haydi bakalım kim geçecek? Oley! Oley!